Sülün Osman duruşmaları canlı yayınlansın, şov bitsin. Ekrem İmamoğlu, üniversite imtihanında üç yüz seksen puan alıp, iki yıl sonra beş yüz puanlık fakülteye kaydını yaptırması ile ilgili davada iddialara ne cevap verdi? Ceketini çıkardığı gazetelerde haber olmuş. Kravatını çıkarıp, C H P İstanbul eski İl Başkanı Özgür Çelik'e fırlattığı, eski il başkanının da sanki sanığın emireri imiş gibi kravatı yakaladığı konuşulmuş. İzleyicilere dönüp, tek tek selamlaşması yazılıp çizilmiş. Peki. Kıbrıs'a gidip, iki yıl orada kayıtlı olup, sonra geldiği fakültenin ismini de yanlış yazdırarak İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçişle ilgili Ekrem İmamoğlu ne anlatmış? Duyan var mı? Cumhuriyet'te yok. Sözcü'de yok. Birgün'de yok. Mahkeme hakimini de anlamadım. Sanki Türkiye'de yüz elli bini aşkın avukat yokmuş. Sanki Ekrem İmamoğlu'nun avukatlığını yapmak için, milyonlarca lirasını almak için binlerce avukat sırada beklemiyormuş gibi. Diploma skandalı ilk gündeme geldiğinde basın toplantısı düzenleyip, burada bir üç kağıt yok. Yanımda Adem Sözüer profesör de bana hak verecektir. Biz hakkımızı kullanıp, yatay geçiş yaptık diye konuyu açıklamaya çalışan önceki avukatı Mehmet Pehlivan'ın Ekrem İmamoğlu'nu savunmasını isteyip istemediğini sormuşlar. Acaba ne düşünüyordu Hakim Bey? Duruşmaya birden fazla avukat katıldığı halde. Mehmet Pehlivan'ın savunma avukatı olarak duruşmaya kabul etmezsek, ileride ahme gidildiğinde, savunma hakkı kısıtlanmış denilebilir diye mi düşündü acaba? yüz elli bini aşkın avukat olan ülkede, cezaevindeki avukatın savunma yapması mümkün mü? Dünya hukuk tarihinde böyle bir şey var mı? Tam aksine. Avukatım tutukluydu. Cezaevinde yeterince beni savunamadı. Onun için de kendimi savunamadığımdan mahkum oldum diye, Ekrem İmamoğlu bir tuzak kuruyor. Maalesef mahkeme de bu tuzağı görmüyor. Neyse ki. Mehmet Pehlivan'ın şecaat arz etmesiyle Merdi Kıptiliğini itiraf etmesiyle konu yarım kalmış. Pehlivan, ben cezaevinden savunma yapmak yerine, gelecek duruşma oraya gelip, cübbemi giyerek savunma yapmak istiyorum demiş. Böylece tuzak yarım kalmış. Olur beyim. Sana cübbe de giydiririz. Hatta kapının önüne Cadillac arabada yollarız. Sen tutuklusun. Tutuklu iken, avukatlık yapacaksın öyle mi? Kafayı mı yediniz siz? Bir kişi tutuklu ise, onun cezaevinde olması gerekir. Ama bunlar öyle şımarıklar ki, öyle kibirliler ki. Mehmet Murat Çalık isimli belediye başkanları, yirmi yıl önceki bir hastalığının nüksedebileceğini söyleyip, beni hemen hastaneye götürün. Beni cezaevinde tutmayın. Hatta sağlık sebebiyle tahliye edin diyor. Avukatları da.
Ben Ekrem İmamoğlu'nun avukatlığını yapacağım. Beni cezaevinden çıkarın, duruşma salonuna götürün diyor. Ne güzel iş bu ya. Bunların hırsızlıklarının hesabının sorulmasına imkan yok, demek ki. Bunlara hesap sorma imkanı yok demek ki. Ben İ B B'ye çöken şebekenin gerçek yüzünü aktarmaya çalışıyorum ama. Bir sitemimi de yapmalıyım. Biz yaşlandık artık. Gençlerden bekliyoruz, sitemimdeki yapılmayanları. Ekrem İmamoğlu'nun yatay geçiş sahtekarlığı ile üniversite diploması almasına ilişkin davaya, ben isterdim ki, onlarca öğrenci derneği, onlarca üniversite öğrencisi, mezunu müdahil olsun. Bizim alın terimizi çalan bu adama hak ettiği cezayı vermelisiniz diyerek, mahkemeden talepte bulunsunlar. Biliyorum. Ceza mahkemeleri, bu tür taleplerde biraz cimridir. Hayır, siz direkt suçtan zarar görmemişsiniz diyebilir. İsterim ki, Ekrem İmamoğlu'nun yatay geçiş yaptığı dönemde bir puanla, işletme fakültesine giremeyen, hatta bırakın bir puan düşük alanları, yüz puan düşük aldığı için dahi işletme fakültesine kayıt yaptıramayan o dönemin öğrencileri, bizim hakkımızı yiyerek, arzu ettiğimiz fakülteye, bizim aldığımız puandan daha düşüğüyle bu adam kayıt olmuş. Ben zarar gördüm diyerek, davaya müdahil olsunlar. Duruşma salonunda, yatay geçiş sahtekarlığını yapan şarlatana, ceketini çıkardığını çıkaracağına pişman etsinler. Kravatı al, boynuna tak. Ancak o kravatla seni adam sanırlar. Sen milyonlarca üniversite öğrenciliğine aday, gencin hakkını yiyen bir şovmensin desinler. Gelir durumu sorulduğunda, aylık gelirim iki yüz elli bin Türk lirası diyen hokkabaz Ekrem'e, yalancı herif, yanındaki Murat Ongun aylık dört yüz elli bin Türk lirası kira öderken, kiranın yarısını da senden yardım alarak ödediğini söyledi. iki yüz elli bin Türk lirası gelirin varsa, bunu Murat Ongun'a veriyor isen. Sen ne yedin, ne içtin, hokkabaz desinler. Daha ne yalanlar, ne şovlar. Duruşmada neler yaşandı? Hukukçu kimliğimle değerlendirmek için birçok medya kuruluşunun haberlerini okudum. Hakimin direkt sanığa sorduğu, şu nasıl oldu şeklinde bir soruyu göremedim. Hakim acaba hiç merak etmiyor mu? Bu yatay geçiş nasıl olmuştur? Girne Amerikan Üniversitesi yerine başka bir üniversitenin ismi, İstanbul Üniversitesi'nin resmi kayıt defterine nasıl yazılmıştır? Ekrem İmamoğlu'nun yatay geçiş sahtekarlığını anlatacağına, Cumhurbaşkanlığına aday olması sebebiyle bu davanın açıldığına ilişkin savunmasını dinledik. C H P'nin iç sorunları ile ilgili olaylara ilişkin yorumlarını, ne alakası var ise, duruşmada anlatırken dinledik. Ama Cinayetin kendisine gelince, sanık suspus. Adeta şov yapmaya gelmiş. Hakim sormuyor. Müdahil olması gereken gençler ortada yok. Öğrenci dernekleri, hakkımızı yiyenlerden hesap soracağız diyerek, davaya müdahil olmamışlar. Muhteremler de, meydanı boş bulmuşlar, şov yapıyorlar. Ben teklifimi yapıyorum. Millet bu soytarılığı izlemeli. Duruşmalar, canlı olarak televizyondan yayınlanmalı. Yok öyle, sosyal medyadan, istediğiniz gibi şovları yayınlamak. Kravat gevşetmeler. Kravatı fırlatmalar. Millet canlı olarak izlesin. Aylık gelirim iki yüz elli bin Türk lirası diyen hokkabazı, kendi ağzından duysun. Ve kendisi duruşmaya katılıp soramasa da, vicdanlarda sorulsun. bir nokta iki milyar T L'lik iki villayı nasıl aldın hokkabaz? iki yüz elli bin Türk lirası aylık gelirle mi?